Bugün Antalya'nın dört farklı yerinde beş yüz T L para saklayacağım ve Instagram'dan parayı nerede sakladığımı takipçilerimle paylaşacağım. İlk gelen yarışmacı paranın sahibi olacak. Bu ilginç ve eğlenceli videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya koyduğum Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk mekanımıza geldik. Antalya'da herkesin bildiği ve kolayca ulaşılacağı Terasiti'nin önündeyiz. Çok güzel bir meydanımız var. Parayı saklayacağız. Ben parayı burayı saklamayı düşünüyorum ve biz de öbür tarafta duralım. Ozan da hemen yanında oturuyor parayı sakladığımız yerde. Çok heyecanlıyım. Bakalım kim gelecek.
Şimdi Ozan abinin terasti konumuna bıraktı, parayı almaya gidiyoruz. Hızlı olmam lazım çünkü ilk gelen parayı alıyor, ben hemen hızlı çıkıyorum.
Az önce Ozan abinin storiesini gördüm. Normalde dershaneye gidecektim. İstikametim oranın üstünde. Neden bir şansımı denemeyeyim? Şimdi otobüse bineceğim. Az önce konumu karıştırdım ama buldum şimdi. Vallahi gidiyorum. Yanlış tarafına bakmışım ama yan tarafındaki
Biri geldi arkadaşlar, biri geldi. Hemen orada şu an görüyorum. Oha. Raziye hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Raziye'yi benim shorts videolarımdan tanırsınız. üç aydır falan takipleşiyoruz değil mi biz? üç dört aydır.
Evet, sıkı takipçisiyim Ozan abinin. Dershaneye gidiyordum. Sonra story'ni gördüm. Dedim ki burada inmem lazım dedim. <laughs> Hemen indim. Zaten biliyorum burayı.
Konuma geldik ama birileri var ama. Abi kayıp mı ettik?
Kardeşim üç dakikayla geç kaldın.
Abi evde oyun oynuyordum, bırakıp geldim ya.
Ne oynuyordun?
LoL oynuyordum, A F K bırakıp geldim. <laughs>
Ah be, şimdi ceza yiyeceksin değil mi?
E ya. dokuz dakikada gördüm, direkt geldim.
Geç de gelse iki yüz lirayı Doruk'a verelim. Hem A F K kalmış hem buraya kadar benzin yaktı. Hak etti bence bunu. Şimdi Instagram'a da bir story atalım. İnsanlar buraya sürekli gelecek o zaman.
Bulundu diye tabii acil.
Bulundu diye aynen öyle.
altı gün ban yemişim ama kesinlikle buna değdi.
Üç kapılardayız. Burası turistlerin ilk uğrak noktası arkadaşlar. Antalya'da bilmeyen yok. Parayı sakladım.
Şu an Ozan'ın parasını almaya gidiyoruz. Görkem koş. Paralar hazırmış, koş koş. Hazırla motor hazırla. Motor hazırla, gidiyoruz. Ver. Bütün paraları biz alacağız. Yola çıktık. Ozan'ın paralarını almak için gidiyoruz. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Öleceğiz öleceğiz yavaş.
Ozan abiyi takip ediyorum. Kale içine üç kapılara para saklamaya gitmişler. Oraya gidiyorum.
Daha gelen olmadı. Bakalım ilk kim gelecek?
Arkadaşlar oha. Arkadaşlar buldu. Hemen öyle alıp gitmek yok. Motorla geldiniz.
Evet, motorla geldik.
Adam motordan öyle bir indi ki kanka. Direkt nokta atışı geldiler, aldılar parayı.
Vallahi arkadaşlar takipte kalın dediğimiz gibi. Bir de abone olun, paraları kazanın.
Kırmızılarda ceza yemezsek karlı. <laughs> Karlı iş. Ama senin canın sağ olsun, hiç önemli değil.
Teşekkür
Sana değer. Şimdi bir döner ayranımız var. <laughs>
Parayı bulan arkadaşlar şimdi gitti. Biz de Instagram'a hikaye attık parayı buldular gelmeyin diye ama birileri daha geliyoruz abi diye mesaj atmışlar. Onları bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi burası.
Şu an arkadaşlar biri geldi. <laughs> Zili bakın çok iyi.
Lan yok.
Senden önce geldiler, parayı aldılar. Teyze biz para sakladık buraya da gelip aldılar. Senin oturduğun yerde de tam beş yüz T L vardı, sen kaybettin.
<laughs> Ne yapayım? Kaybetmişsin gari ya.
Ozan Kuşcu'yu takip ediyor musunuz?
Neyi?
Ozan Kuşcu'yu.
Vallahi çocuklarım takip ediyor. Ben yalan konuşmuyorum.
Abla bak sen de Instagram'dan takip et, parayı kazan. Arkadaş kazandı senin yerine.
Teşekkür ederim.
Ona şimdi buradan iki yüz lira veriyorum.
Bak gayrı.
Çok beğendim. Her zaman da takipte kalacağım.
Üçüncü noktamız olan Beach Park'a geldik. İnsanlar şu an Instagram adresime girip benden video bekliyorlar. Çok eğlenceli bir video oluyor. Videoyu izlemeye devam edin. Abone olursanız beş yüz değil bir dahakine bin olur. Antalya'da değil İstanbul'da olur. Çok uygun bir yer. Sağ tarafımızda bir kafe var. Hillside Su Otel var. Direkt şuraya saklayacağım işte ya. Yeri de çok güzel ha. Şöyle direkt gelecek alacak abi adam.
Şu anda varyanttayım. Evden bunun için çıktım. Umarım buraya gelir. Yani sonuç olarak Lara'ya gitti, Kaleiçi'ne gitti. Şimdi de varyantı gelir diye düşünüyorum. Instagram'dan bakıyorum.
Ozan Kuşcu bir video paylaşmış. Bakalım videodaki ödülün sahibi ben olabilecek miyim? Dersten yeni çıktım. Ödülü almaya ilk ben gideceğim. Şimdi Ozan Kuşçu'nun paylaştığı videodaki ödülü almaya gidiyorum. Konyaaltı sahiline geldim şimdi. İlk alan ben olacak mıyım acaba?
Instagram'dan açtım. Konyaaltı'ndaymış. Ona doğru gidiyorum. Hızlı gitmem lazım. Ben de. Nerede? Orada mı? Nerede?
Ne nerede? Bu... Merhaba. Vallahi adam beni saklandığım yerden buldu. Şimdi parayı bulmaya da gidiyor. Hangi ağaç? Ben söylemeyeceğim.
Hayır ya.
Yanlış yere gitti.
Ya ya.
Bakalım ilk alan ben olabilecek miyim?
Kanka. Bir alkışlayalım, helal olsun. Kaskı bir çıkart istersen. Bak önce geldin beni buldun.
Seni buldum orada da saklandığını gördüm ben seni zaten.
Arka taraftan.
Ama ilk başta diyebilirim. Burası otel uzak duruyordu. Ben başka yere ileri koydum zannettim.
Ha.
Valla böyle bir şeyi çok iyi yapıyorsunuz. Ben de ihtiyacım vardı bir şekilde. Ben de geldim. <laughs> Ben varyantını orada bekliyordum.
Varyantta bek...
Varyantını oraya gelin dedim. Lara'ya gittin.
Hı.
Kaleşin'e gittin. Kaleşin'den sonra dedim ki Konyaaltı'na gelir. Varyantını orada bekliyordum ben de. <laughs>
Abi bak on dakikadır on dakikadır kesiyoruz seni burada.
Kanka siz de mi yeni geldiniz?
Story açmış yine.
Ah be.
Kaç kere yeniledim sayfayı. Kaç kere yeniledim. Varyantı oradan geldim ben.
Şu motorun orada duruyoruz biliyor musun? on dakikadır
Oha keşke baksaydınız ya.
Vallahi aklımıza geç geldi ya.
Sen parayı almak için mi geldin?
Story'ni de gördüm geldim abi işte.
Kankam iki dakikayla kaçırdım biliyor musun?
Sıkıntı yok abi, canın sağ olsun.
Aldılar.
Zaten videonuzu severek izliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Dur saklan da görmesin. Bulamadığında parayı ne diyecek acaba? Aha, aha bak çek çek orayı çek orayı çek. <laughs> Orayı çek, yazık çocuğa ya. Kardeşim ben size diyorum ki hızlı olun. Gel gel, yazık arıyor çocuk, arıyor arıyor. Buldun mu parayı?
Bulmak üzereyim.
Gel gel, hala videoyu izliyor.
Evet. Burada. Bulacağım şimdi. Aynen.
Çağrı, parayı buldular.
Para. Gör...
Parayı aldılar aldılar. Senden önce üç kişi geldi.
Ciddi misin?
Evet. Nereden geldin?
Üniversiteden geldim.
Neyle geldin buraya?
Motorla geldim.
Son noktamıza geldik. Antalya Luna Park. Herkesin gelip sınırsızca eğlendiği Luna Park'tayız. Burada paramızı saklayacağız. Fakat gelen bir kişiye sürprizimiz var. Eğer onu yaparsa parayı bin beş yüz lira vereceğiz direkt. Instagram'dan paylaşacağım. Umarım korkusu olan buraya gelmez. Herkes yerini aldı. Bekliyoruz. Bakalım ilk kim gelecek?
Arkadaşlar şimdi Ozan hikayeyi paylaşmış aşkım. Hikayeyi paylaşmış. Şimdi o parayı yedirmemek lazım. Ozan benim çocukluk arkadaşım. Ona hem sürpriz olsun hem de ona eğlenceli bir video çıksın diye ben gitmek istedim. Yoksa beş yüz lira için bu kadar yorulmazdım.
Şu an yoldayız. Paraya doğru gidiyoruz.
Ya yolda da trafik de var ya. İnşallah biz yetişiriz de Ozan'a güzel bir sürpriz olur ya.
Her an birileri bulabilir.
Vallahi aşkım bakıyorum da işte görmüyor musun? Hastanenin oradayız şimdi.
O para bizim belediyede nikah bedelimiz olacak. <laughs> Bizim olması lazım.
Vallahi pazar günü nikahı bıraktım Ozan'ın parasını peşine düştüm ya.
Şimdi arabayı park ettik. Oraya doğru gidiyoruz. Paranın olduğu yere doğru. Videoyu kapatacağız. Video bizi yavaşlatıyor. Şu an koyduğu yeri de görüyorum. Etrafında kimse yok gibi. Ozan'a güzel bir sürpriz olabilir ya. Ozan nereye saklandı acaba onu bilmiyorum. Neyse parayı panoya koymuştu. Şuradan. Ozan. Kardeşim paranı buldum. Babalar sözünü tutar. Anladın mı?
Senin burada ne işin var?
Kanka ne bileyim hikayeler.
Kardeşim.
Konya altında da aradım senin paranı biliyor musun? Ağaç ağaç gezdim senin yüzünden. <laughs>
Sait benim liseden arkadaşım. Biz dört beş senedir görüşmüyoruz neredeyse.
Evet, evet. Yolda girilmeyecek yerlere girdim. Yani bir ton kural ihlali yaptım. Senin yüzünden seni göreceğiz diye. Ya öldüm öldüm dirildim ya. Buna yetişemeseydim ağlardım burada biliyor musun?
Şimdi size bir sorum daha var. Eğer bu görmüş olduğunuz rokete binerseniz para iki katına çıkıyor.
Ozi benim, benim pazar günü nikahım var, saçma saçma konuşma. İki katı diyorsun. Hayatta yapmam.
bin beş yüz lira veririm.
Yapmam. Ozan, Ozan! Nikahım var kardeşim benim pazar günü. Manyak mısın sen?
Sen yapar mısın?
Hayır, ben binmem.
Kardeşim.
Sen korkuyor musun bu arada yükseklikten?
Evet, ben binmesem olmaz mı?
Tamam, sen de binersen üç bin lira.
Üç bin kesin yapıyorum ya. Ozi, Ozi'ye zarar ya.
İkna et.
Yapıyorsun, ben yapamıyorum işte, sorun orada.
Sanki ben...
Şu grupla yapın bak, şu grupla yapın abi.
üç bin.
üç bin anlaştık. Kalp krizi falan geçirmezsin değil mi?
Bilmiyorum, bakacağız.
Daha önce yaptın mı?
Hayır, hiç binmedim.
Dostum iki kişi daha var.
Ozan benim bak vallahi pazar günü nikahım var. Bir anlık gaza gelip şunları kabul ettirdim bana. Zaten kız korkuyor. Aşkım niye kabul ettim? Ben kabul etmeyecektim ya.
üç bin dedi.
Ve gidiyorlar.
Ha? Korkuyor musun?
Evet.
Bir şey olmaz şimdi, bir şey yapmıyor. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Kanka gel, benim başım döndü gel. Başım döndü. Çıktıkları yüksekliğe var. Para verseler yapmam.
Allah Ozan senin... Ya Allah seni bildiği gibi yapsın Ozan. Ozan Allah seni bildiği gibi yapsın Ozan. Allah seni bildiği gibi yapsın kardeşim. Nefret ediyorum şu makinelerden ya. Ozan bizi ters taklattın Ozan. Ozan! Lan mosmor olduk Ozan.
Çok kötü lan, çok kötü. Oha.
Ozan! Ozan! Sen ben nereden seni görmeye geldim ya? Lanet olsun, kızı gösteremiyorum bile korkudan. Ters dönmek ne? Ulan Ozan.
Melisa'nın sesi. Bu Melisa'nın sesi muhtemelen. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Efsane videolarla geliyoruz.
Ulan Ozan. Allah seni bildiği gibi yapsın, tamam mı? Bir daha seni hiçbir şekilde hiçbir yerde görmeye gelmeyeceğim kardeşim. Ya. Bu son olsun, kız öldü herhalde Ozan. Yengene bir şey olursa seni YouTube bile kurtaramaz. Ozan, Ozan! Mekaniğe de zerre kadar güvenmiyor. Artık şunu bitirebilirler mi? Ozan sana var ya sadece isminle hitap etmekten bıktım bıktım. Görülecek bir dost değilsin kardeşim. Sen özlenip yanına gelinecek bir insan değilsin yani. Aşkım selam ver.
Kusacağım mı? Nefret ediyorum senden birader. Bir daha mümkünse görüşmeyelim. Ben hiçbir şey hissetmedim Ozan. Videoda izleyeceksin zaten. Birader bir insan sekiz defa ters takla attırılır mı ya?
Melisa çok kötü oldu ya. Buraya geldin gülerek oynayarak.
Ben para almaya gelmiştim Ozan.
Şu beş yüz liranız.
Tamam.
Gel. Param bitti. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben de şurada şöyle bir elimi açayım da para bekleyin. bir lira, bir lira Allah rızası için bir lira.